Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak cümlemizi sırat-ı müstakimde daim eyleye. Sevdiği ve razı olduğu kulları zümresine ilhak eyleye. Yaşadığımız müddetçe iman ve İslam üzere yaşamaya, ölüm döşeğinde Azrail aleyhisselam yanımıza geldiğinde onunla karşılaştığımız zaman emaneti imanımızın, ameli salihimizin zirvede olduğu bir anda imanımızı, emaneti Azrail aleyhisselama teslim edip Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından karşılanan o bahtiyar kullarından olma zümresine olmayı Cenab-ı Hak cümlemize ikram eylesin. Evet, biz kutlu bir yola çıkmıştık. Emsileyi öğrenelim demiştik. Niye öğrenelim demiştik? Men kâle nasara nasarahullah demiştik. Çünkü e, Allah Azze ve Celle'nin ve Kelam-ı Kibar'dan örneklerle beraber okumanın ne kadar büyük bir önem atfedildiği dinde okumaya, aslında ilk emrin, ilk inen vahyin bile buna nasıl ışık tuttuğunu, her ne kadar biz bu yirmi birinci yüzyıl Müslümanları olarak bu dinin en temel taşı olan bu cehaleti giderme, bilgili olma, bilinçli olma vasfını her ne kadar öteberi yapsak da aslında ilk vahiy ile beraber Allah Azze ve Celle'nin buna nasıl işaret ettiğini, sahabi ikramın bu okumaya ne kadar önem atfettiğini, Hazreti Ali'nin bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum şeklinde bize abartı gelen ifadelerin aslında bize birer ders olduğunu, evet, bunları aslında İslam'ın ruhunda, kültüründe okumanın ne kadar önemli bir şey olduğunu, cehaleti gidermenin, bugün eğer Müslümanlar olarak bir şeylerimiz eksikse bunun cehaletten kaynaklandığını, Resulullah'ı tam anlayamamaktan kaynaklandığını, yoksa sıkıntının İslam'da olmadığını, İslam'ı yaşamakta olduğunu, yaşayama, yaşayamadığımızdan olduğunu e, bu derslerimiz itibariyle az da çok da olsa e, önemine atfederek az da çok da olsa her derste ufak ufak işlemeye çalıştık. Bu dersleri takip ederek bir şekilde Allah'ın kelamını anla, anla, anlamaya çalışmanın ne kadar büyük bir kutsal bir yol olduğunu ilk dersten itibaren zaten söylemiştik. Men kâle nasara nasarahullah demişti kelam-ı kibar. Ne demekti?
Her kim bu ilimlere bir yerden başlarsa, nasara diye çekime başlarsa, şimdi ilk derste bunu söylemiştik. Men kâle nasara nasarahullah. Kim nasara derse Allah ona yardım eder. Evet, ne demekti? İşte gördüğünüz gibi kocaman bir emsileyi gördük. İnşallah bu ders son dersimiz. Nasara ile beraber e, bütün aslında emsileyi nasara üzerinden gördük. Muhtelife çekimlerini, muttaride çekimlerini hep nasara üzerinden. Bugünkü dersimizi de nasara üzerinden göreceğiz. İnşallah dersimizi dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Nerede kalmıştık en son? Arapça derslerinde yirmi yedinci dersimiz emsileyi, muhtelifeyi on dokuz derste gördük. yirmi dört kalıbı. Şimdi emsile-i muttarideyi görüyoruz. Emsile-i muttaride'de nerede kaldık? Mübalağalı ismi fail neydi kalıbımız? Bakın ismi fail vardı. Nasirun diye ifade ettiğimiz ismi fail vardı. Yardım eden demek. Mübalağalı ismi fail, bakın ismi fail ama mübalağa var. Yani yardım eden değil de çokça yardım eden. Emsile-i muhtelifede zaten görmüştük ayet-i kerimede fe'alun liman yurid. Allah azze ve celle dilediğini çokça istediği gibi yapan manasına geliyordu. Fe'alun nassarun kalıbında örneğimizi vermiştik. Çokça yardım eden demek nassarun. Şimdi bunun parmak çekimini görelim. Bir kere yardım eden kişi olduğu için bunun müzekkeri olur, müennesi olur. Nassarun aynı ismi fail gibi düşünün. Nasirun değil de nassarun. Çokça yardım eden bir erkek. Nassarani çokça yardım eden iki erkek. Nassarune çokça yardım eden üç veya daha fazla erkek. Peki yardım eden bir bayansa? Nassaratun yardım eden bir bayan. Peki iki bayansa? Nassaratani. Peki iki, üç veya daha fazla bayansa? Nassaratun. Bakın nassarun, nassarani, nassarune, nassaratun, nassaratani, nassaratun şeklinde mübalağalı ismi faili birinci yani bir kişi ise, iki kişi ise, üç kişi ise veya erkekse bayansa diye ayrımını emsile-i muttaride'de görmüş olduk şu an itibariyle. Evet. Mübalağalı ismi faile bir de örnek bakalım. Nassarun kalıbımız. Bakın ketebeyi alalım gene. Kettabun çokça yazan iki kişi ise kettabani aynı nassarani gibi. Üç veya daha fazla kişi ise kettabune yazanlar çok kişi ise erkekse erkekse burası çünkü erkek parmağı. Kettabetun yazan bir bayansa yazıyı yazan. İki bayansa kettabani. Kettabetani. İki bayansa kettabetani. İki bayansa evet bu kalıp. Kettabatun üç veya daha fazla bayansa kettabatun yazıyı yazanlar. Evet bu şekilde de başka bir şeyle çekimini gördük. Bakın şekkarun çokça şükreden, şekkarani çokça şükreden iki erkek, şekkarune çokça şükreden üç veya daha fazla erkek. Şekkarotun bir bayan çokça şükrediyorsa, şekkaratani iki bayansa, şekkaratun şeklinde üç veya daha fazla bayansa, şekara fiilinden de aynı şeyi görmüş olduk. Dediğim gibi hangi fiili alırsanız alın bu kalıbı elde edeceksiniz. İsmi tafzil kalıbına gelelim. İsmi tafzil. İsmi tafzil en çok yardım eden manasına geliyor veya bir şeyle kıyaslarken ondan daha fazla yardım eden manasına geliyor idi. En soru kalıbımız en çok yardım eden.
En çok yardım eden kim peki ensaru? En çok yardım eden erkek ise ensaru. En çok yardım eden iki erkek ise ensarani. Bunlar dünyada en fazla yardım eden iki erkek. Bunlar üç veya daha fazla kişi ise ensarune. Bu grup dediğimiz üç veya daha fazla kişiden oluşan e, mecmua, bunların hepsi dünyada en fazla yardım eden üç veya daha fazla erkek manasına gelir. Peki bir bayan yardım ediyorsa, en fazla yardım eden bir bayansa nasıl gelir? Ona geçmeden önce cemi mükesseri görelim. Ensarune'de, yani ismi tafzilin cemi müzekkerinde bir tane mükesser var. Aynı ismi fail ismi mef'ulde gördüğümüz o mükesser burada da var. Enasiru şeklinde geliyor. Enasiru. Bakın ensaru, ensarani, ensarune, enasiru. Enasiru da en fazla yardım eden üç veya daha fazla erkek manasına gelmiş oluyor. Nusra. Bakın burada biraz kalıp farklı. Ensaru, nusra. Nusra kalıbında gördüğünüz gibi, e, burada gördüğümüz gibi bir bayan en fazla yardım edense kalıbımız nusra olacak. Nusra yani iki veya daha fazla bayan en fazla yardım edense ismi tafsil kalıbında nusra yani kalıbıyla nusrayatun şeklinde üç veya daha fazla bayan yardım ediyorsa ifade edeceğiz. Burada da bir tane cemi mükesser var ve nusarun ve nusaru şeklinde nusaru. Nusrayatun ile nusaru aynı manada, bu cemi mükesser nusaru. Şimdi bunu başka fiille çekelim. Mesela ektebu en fazla yazan kalıbımız ne? Ensaru. Ektebani en fazla yazan iki kişi. Ektebune en fazla yazan üç kişi veya daha fazla. Ve ekatibu. Bakın enasiru gibi ekatibu. Nasıl gelir burası? Ektebu Nusra gelmişti. Kütba gelir. Kütba en fazla yardım eden bir bayan. Kütbe yani iki veya daha fazla bayan. Kütbeyatun üç veya daha fazla bayan. Bir tane de cemi mükesserimiz var. Ve kütebu aynı nusaru gibi. Nusaru, kütebu şeklinde. Evet, en fazla bayan yardım eden bayan mana, üç veya daha fazla bayan manasına cemi müennes gayip ve e, cemi mükesseri ile beraber emsili ismi tafzilin mutaride çekimini gördük. Bakın burada aslında kütba kalıbı size yabancı gelmesin. E, mesela Büşra ismi, Kübra ismi, Türkçemizde kullanılan bu isimlerin aslında ismi tafzilde, ismi tafzilin bayan kısmından geldiğini görürsünüz. Büşra müjde, müjdelemekten geliyor. En fazla müjde, müjdeleme manasına geliyor. Ebşuru'yu Büşra getirin siz. Ekberu, Kübra en büyük manasından aslında kalıp itibariyle geliyor. Görüyorsunuz. Ek, e, ekberu'dan Kübra gelir. Ekberu, ekberani, ekberune, ekabiru, Kübra, kübrayani, kübrayatun ve kubaru şeklinde gelir. Kübra ismi de buradan, Büşra ismi de buna benzer isimler ismi tafzilin müenneslik kısmından, müfret müenneslik kısmından geliyor aslında kalıp itibariyle. Evet.
Birinci taaccüp fiili. Hatırlayalım, taaccüp fiilleri şaşkınlık ifade eden fiiller vardı. Neydi bunlar? Ma ensarahu. Acayip yardım etti. Acayip yardım etti. Bunlar e, bunların kalıpları değişmez. Burada sonunda bir zamir vardır. Bu zamir değişir. Şimdi göreceğiz. Eğer acayip yardım eden bir erkekse ma ensarahu ne acayip yardım etti bir erkek diye çevirirsiniz. İki erkekse ma ensarahuma. Huma ismi Türkçe'de kullanılan huma ismi aslında buradan gelmiyor ama huma ne demek? Hu bir erkek demek. Huma iki erkek demek. Huma kalıbı iki erkek. Peki hum ma ansarahum, gördüğünüz gibi sadece zamir değişecek, kalıp değişmeyecek. Ma ansarahu ne acayip yardım etti bir erkek. Ma ansarahuma ne acayip yardım etti iki erkek. Bakın hum olduğu zaman ma ansarahum ne acayip yardım ettiler üç veya daha fazla erkek. Müfret, tesniye ve cemiliğine göre. Peki yardım eden bayansa bakın kalıp değişmeyecek. Ansara kalıbı, ma ansara kalıbı değişmeyecek. Ma ansara gelecek o zaman şu sonundaki zamir değişecek. Bayana hitaben ne olur zamir? Ma ansarahu artık bir bayansa ma ansaraha ne, ne demek oldu yani? Bir bayan ne acayip yardım etti. Bu ha zamiri bir bayana gidiyor. Ma ansarahuma tesniyelerde aynılar. Erkek kadın ayrımı yok gördüğünüz gibi. Ne acayip yardım etti iki, iki kadın. Acayip yardım etti iki kadın. Ma ansarahunne. Hunne bakın burada erkek de hum, bayanda hunne. Ne acayip yardım etti. Acayip yardım ettiler üç veya daha fazla bayan. Peki hitaba geçelim. Fiil ya bu. Fiil olduğu için burada hitap da olabilir. Sen ne acayip yardım ettin nasıl deriz? Ma ansara ke. Ke zamiri sen demektir. Sen ifadesinde kullanılır. Bakın kalıp aynı. Ma ansara, ma ansara, ma ansara. Kalıp aynı, sadece zamir değişiyor. Fiil, taaccüp, taaccüp fiillerinde. Ma ansara ke ne acayip yardım ettin. Ne yok, özür diliyorum. Acayip yardım ettin. Ma ansara küma. Peki iki kişi için nasıl dersiniz? Küma. Ne acayip, acayip yardım ettiniz ikiniz şeklinde. Ama erkek için kullanılır. Ma ansarakum acayip yardım ettiniz siz erkekler üç veya daha fazla. Peki hitap ettiğiniz bir bayansa bakın gayip parmaklarını bitirdik. Mu- müzekker muhatap parmağını bitirdik. Müennes muhatabaya geldik. Bir bayana nasıl acayip yardım ettin nasıl deriz bir bayana? Ma ansara ki. Bakın k de burada iki oldu. Ki bayanı kullanılır. Ma ansara ki acayip yardım ettin sen bir bayan. Bakın müfret, müennes, muhataba gördüğünüz gibi. Ma ansara küma. Ma ensara küma. Küma gördüğünüz gibi tesniyelerde muhatap ve müennes şey e, gayipler e, müzekker müenneslik ayrımı yok tesniyede. Ma ensara küma iki erkek içinde kullanılıyor. Ma ensara küma bir bayan içinde kullanılıyor. İki bayan içinde. Peki üç veya daha fazla bayansa yardım edenler ma ensara künne. Bakın ma ensarahunne üç veya daha fazla bayan acayip yardım etti. Ma ensara künne bakın hünne künne oldu. Üç veya daha fazla bayan siz yardım, acayip yardım ettiniz manasına geliyor. Peki ben ne acayip yardım ettim? Men sarani, acayip yardım ettim. Ni şeklinde mütekellim yası getiriyorsunuz. Biz acayip yardım ettik. Ma ansarana şeklinde bakın kullanılıyor. Nefsi mütekellim Vahdeh, nefsi mütekellim ma'al gayr kalıpları. Nefsi mütekellim vahde ne demek? Konuşan, nefsi mütekellim konuşanın kendisi. Ben ve biz yani. Ma ensarani, acayip yardım ettim tek. Biz ne demek? Ma ensarana, nefsi mütekellim ma'al gayr. Başkalarıyla beraber işin gerçekleştiğini ifade ediyor. Tek başına değil de biz yardım ettik. Fiili tacübil evvelin çekimi aynı bu şekilde. Ma ensarahu, ma ensarahuma, ma ensarahum, ma ensaraha, ma ensarahuma, ma ensarahunne, ma ensarake, ma ensarakuma, ma ensarakum, ma ensaraki, ma ensarakuma, ma ensarakunne, ma ensarani, ma ensarana şeklinde fiili tacübü evvelin emsile-i muttaride çekimi bu şekilde. Fiili tacübü thani, ikinci tacüp fiilinin çekimi neydi o? Ma ensarahu ve ensir bihi. Bu daha daha fazla şaşkınlığı ifade ediyordu. Esmi' bihi ve absir. Allah acayip, ne acayip işitir, ne acayip duyar şeklinde ayet-i kerimede bunu emsile-i muhtelifede görmüştük. Ne acayip. Bakın öbürü acayipti, bu ne acayip. Şaşkınlıktaki ikinci tonaj yani. Daha fazla şaşırdığını ifade ederken kullanılan taaccüp fiili. Ensir bihi, ensir bihi. Burada da gördüğümüz gibi ensir kalıbı değişmeyecek. Bihi'deki zamir değişecek. Aynı taaccüp fiili, ilk taaccüp fiilinde olduğu gibi. Ensir bihi. Ne acayip yardım etti bir erkek. O zaman bihi, bihima. Ne acayip yardım etti iki, iki erkek. Ma ensara bihim. Ne acayip yardım etti üç erkek. Bayansa ma ensa ensir bihi, ensir biha. Bihi değil de ensir biha. Bir bayan ne acayip yardım etti. Ensir bihima bir erkek, iki erkek, iki bayan ne acayip yardım etti. Ensir bihinne üç veya daha fazla bayan ne acayip yardım etti şeklinde aynı mantık. Peki ne acayip yardım ettin sen erkek için diyeceğim. Müfret olsun, müzekker olsun, e, e, muhatap olsun. Ensir bike. Ne acayip yardım ettin. Siz ikiniz Ahmet ve Mehmet ne acayip yardım ettiniz. Ensir bikuma ne acayip yardım ettiniz. Ensir bikum zamirler gördüğünüz gibi aynı. Önceki fiille aynı. Fiili tacübül evvelle ne acayip yardım ettiniz. Üç veya daha fazla erkek. Bir bayan siz ne acayip yardım ettiniz. Nasıl diyeceğiz? Ensir biki. Bakın burada bike, biki. Ne acayip yardım ettiniz. Bir bayan için söylüyorsunuz. Ensir bikuma ne acayip yardım ettiniz. İki bayan. Bunlar gene aynılar. Nasıl gelir? Ensir bihinne. Siz bayanlar, üç bayan ne acayip yardım etti. Ensir bikunne siz üç bayan ne acayip yardım ettiniz şeklinde kullanılıyor. Peki ben ne acayip yardım ettim? Biz ne acayip yardım ettik diyeceğiz. Nasıl deriz? Ansir, bi, ansir bini, ansir bini ne acayip yardım ettim. Ansir bina ne acayip yardım ettik manasına geliyor. Bunu çekebilirsiniz. Ektib bihi ne acayip yazdı. Ektib bihima, ektib bihim. Ektib biha, ektib bihima, ektib bihinne. Ektib bike, ektib bikuma, ektib bikum. Ektib biki, ektib bikuma, ektib bikunne, ektib bini, ektib bina şeklinde aynı mantık başka fiillerle de bunu çekebilirsiniz.
Evet sevgili Lalegül T V izleyenleri, bu hafta itibariyle yirmi ders, yirmi yedi ders itibariyle biz emsile-i muhtelife ve muttarideyi on dokuz derste emsile-i muhtelifeyi, geri kalan sekiz derste de emsile-i muttarideyi görmüş olduk. Emsile bu ilmin kökü, Arapçanın kökü. Eğer eski, e, eski dünyaya açılacaksanız, yani eski dünya dediğimiz tarihi okuyacaksanız, eski Arapça kitaplarını okumak isteyecekseniz, oku, okuyacaksanız, e, Kur'an-ı Kerim'i gerçekten tam manasıyla anlamak istiyorsanız bu ecdadın takip ettiği bir metot. Emsile Osmanlı müfredatında medreselerin değişilmez ilk kitabı. Her kim e, Arapça öğrenmek istiyorsa ilk göreceği kitap, ilk rastlayacağı kitap Emsile kitabıdır. Emsile kitabına başlamıştık. Kitabın yazarının aslında çok belli olmadığını ilmi olarak ifade edilemediğimizi Hazreti Ali'ye de ithaf ediliyor. Ebu Hanife'ye de ithaf edenler var. Ama bunları ilmi olarak incelediğimiz zaman yazarı belli olmayan bir kitap olduğunu ifade etmiştik. Arapça bu temel üzerine kuruluyor. Bu mantığı anladığınız zaman birçok fiili bu şekilde çekebilirsiniz. Bundan sonra gelecek olan kitap bina kitabı. Sarf ilmini öğrenecektik. Kelimenin yapımını. Emsile dersleri bundan ibaret. Ee, eğer bu emsileyi iyi oturtursanız, emsileyi iyi oturtursanız, iyi oturtursak gerçekten üzerine bina edeceğiniz her şey, bakın emsile bina, bundan sonra gelecek olan kitap bina. Binayı işlemeye başladığınız zaman inşallah göreceksiniz ki her şey aslında emsileyle alakalı. Burayı anlamamışsanız sonrasına devam edemezsiniz. Biz yirmi yedi derste elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. Siz de sabırla takip ettiniz. Allah sizlerden, bizlerden, hepimizden razı olsun. Hatamız olmuşsa, evet kusurumuz olmuşsa hepinizden özür dileriz. İnşallah faydalı olabilmişizdir. Ee, bu yayında emeği geçen yayın yönetmeni, yayın yönetmenimize, yapımcımıza, herkese, Lalegül T V çalışanlarına, herkese teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah Azze ve Celle bizi kendi yolundan asla ve asla ayırmasın. Keşke diyeceğimiz işlere bizleri bulaştırmasın. Bizi Peygamber Efendimizin duası gibi göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizin eline esir olmaktan muhafaza eylesin. Her zaman ileri görüşlü, hayatı okuyabilen ve geleceği görebilen attığı adımlarla beraber İslam'ı şu anki bulunduğu konumdan üçüncü dünya ülkeleri konumundaki İslam'ı, yanlış izlenim verilen bu İslam'ı, özellikle de bu e, son dönemlerdeki üzerine o kadar gelindi ki İslam'ın artık sakal görünce, sarık görünce insanlar hakiki İslam'ı değil, Peygamber Efendimiz'i temsil eden İslam'ı değil de IŞİD'in ve benzeri terör örgütlerinin e, kafa kesen, kelle kesen şeklinde böyle gayri İslami, aslında İslami ahlaka hiç uymayan bir şekilde e, İnsanların bilinçaltlarını öyle bir nakşettiler ki sakal demek kafa kesmek demek, şu demek bu demek diye İslam'ı orijinalliğinden çıkarmaya çalışanlara karşı ileri görüşlülükle beraber okuyarak, cehaleti gidererek her zaman İslam'ı, orijinal İslam'ı, tavizsiz İslam'ı Efendi Hazretleri'nin bize açtığı bu yolla beraber, sıfır tavizle beraber Resulullah bugün yaşasaydı nasıl yaşardı felsefesi, felsefesini benimseyerek Allah Azze ve Celle'nin izniyle beraber bizler bu yola, bu davaya baş, başımızı koymuş olduk. İnşallah bu kapı, emsile kapısı bizim için son olmaz. Okyanusa açılan bir kapı olur. Allah Azze ve Celle hepinize, hepimize, hepimizden, hepinizden razı olsun. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.